Ben Sinop Üniversitesi P D R Bölümü iki bin yirmi iki yılı mezunlarından Şermin. Şu an İstanbul'da Özel Doğru ve Rasyonel Anadolu Lisesi'nde okul rehberi öğretmeni ve psikolojik danışmanı olarak görev yapıyorum. Üniversite hayatım boyunca aldığım o nitelikli eğitime ve hocalarımın sarf ettiği ve sarf etmekte olduğu çaba ve emekler için onlara bir teşekkür borçluyum. Ee, onlar sayesinde mesleğimin önemini ve kutsallığını çok daha iyi anladım. Bizler de meslek hayatımız boyunca başöğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ün de ifadesiyle Cumhuriyet'in bizden beklediği fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller yetiştirmek için aynı çaba ve emeği göstermeliyiz. Tüm meslektaşlarımın ve öğretmen adaylarının yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Merhaba, ben Murat Gündoğdu. on dokuz Mayıs Üniversitesi Sinop Eğitim Fakültesi Sınıf Öğretmenliği iki bin dört yılı ilk mezunlarındanım. Mezuniyet sonrası yüksek lisansa başladığım dönemde bakanlığın düzenlediği özel eğitim sertifika programlarını tamamlayarak özel eğitim alanında çalışmaya başladım. iki bin yedi iki bin on bir yılları arasında Avrupa Birliği projeleriyle yurt dışı deneyimlerim oldu. Şu an Özel Eğitim Kurumları Dernekler Federasyonu Genel Başkan Yardımcısı ve Karadeniz Bölge Derneği Başkanlığı görevini yürütmekteyim. Ayrıca Samsun Varyant Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nin kurucusuyum. Merkezimizde özel çocuklarımızın gelişiminin her alanında faaliyet göstermekteyiz. Bu vesileyle bizlerin bugüne gelmesinde katkısı olan, bizleri hiç yalnız bırakmayan hocalarımıza teşekkür ediyor. Hepimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
İsmim Şafak Özçelik. Ee, Sinop Üniversitesi Eğitim Fakültesi İlköğretim Matematik Bölümünden iki bin yirmi bir yılı Haziran ayında mezun oldum. Ee, aynı yıl sınava girdim ve Şubat iki bin yirmi iki yılında İstanbul'a atandım. Ee, öğretmen olarak görevimi devam ettirmekteyim. İstanbul Bağcılar İnönü Ortaokulu'nda çalışmaktayım. Ee, bütün öğretmenlerimin, meslektaşlarımın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Kıymetli öğretmenlerim, sevgili öğretmen adaylarım. Acaba bir gün ben de o sınıflarda olabilir miyim dediğim hayallerimin, bitmek ve tükenmez bilmeyen sevgimin, öğretme ve aydınlatma felsefemin tam ortasındayım. Yani sınıfımdayım. Bunların hepsi yaptıkları mesleğe hayranlıkla imrenmemi sağlayan siz öğretmenlerim sayesindedir. Bütün mesleğini aşkla yapan öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. İstanbul Gazi Osman Paşa Dumlupınar Ortaokulu'ndan hepinize selamlar.
Ben Maviş Kardelen Parmaksız, Sinop Üniversitesi Sosyal Bilgiler Öğretmenliği iki bin on sekiz yılı mezunuyum. üç sene aradan sonra okuluma atandım. Şanlıurfa Eyyubiye Şehit Ömer Saklı e, Ortaokulu'nda görev yapmaktayım. E, bugün de pazar günü ve çocuklarımla kursa geldim.
Atatürk'ü anlatıyor olmanın, çocuklara Atatürk'ü öğretiyor olmanın gururu var üzerimde.
Merhabalar Sinop Üniversitesi ailesi, ben Hüseyin Doruklu. Üniversitemizden iki bin on sekiz yılında Fen Bilimleri Öğretmenliğinden mezun oldum ve iki bin yirmi bir Eylül ayından beri Ardahan merkeze bağlı bir köy okulunda görevimi yerine getirmekteyim. Bu özel günde başta baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere üniversitemizdeki bütün hocalarımız ve ülkemizdeki bütün öğretmenlerimizin bu özel gününü kutluyorum. Siz değerli öğretmen adaylarımızı ise yakın bir zamanda yanımızda görmeyi ümit ediyorum. Burada ise bir köy öğretmeni olarak okulumda kurmuş olduğum laboratuvarımın elimden geldiğince sizlere göstermek istedim. Ve ardından çocuklarımızla birlikte teneffüslerde geçirdiğimiz o hoş vakitlerden birini de sizlere aktarmak istedim. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim ve hepinize gönlüne göre çalışmalar dilerim.
İskoçya'dan herkese merhabalar. Ben Eğitim Fakültesi Yabancı Dil Eğitimi Bölümü eski öğretim elemanlarından Adnan Yılmaz. Öncelikle sizlerle iletişim kurmam için bana bu güzel fırsatı veren Eğitim Fakültesi yönetimine çok teşekkür ediyorum. Bu sayede tüm değerli hocalarımızın ve siz kıymetli öğretmen adaylarımızın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. İnanıyorum ki bu mesleği icra etmeye başladığınızda birçok farklı hayata, yaşama dokunacaksınız. Dokunduğunuz bu yaşamlarda silinmez izler bırakacaksınız. Ve bıraktığınız bu izler de sizlerin eserleri, eserleri olacaktır. Bu izler de başkalarını zincir şeklinde etkileyecektir. Peki bu başkaları kim diye sorarsanız, bunlar kiminin annesi, kiminin babası, kiminin çocuğu ve belki de sizi yöneten insanlar olacaktır. Bu yüzdendir ki öğretmenlik mesleği kulaklara biraz klişe gelse de gerçekten kutsal bir meslek. Bu bilinçle bu mesleğe atılmanızı en kalbi duygularımla diliyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Merhaba arkadaşlar, ben Musa Ergörmüş. iki bin yirmi yılında Sinop Üniversitesi'nin sınıf öğretmenliği bölümünden mezun oldum. Geçtiğimiz Şubat ayında da Şanlıurfa'nın Siverek ilçesine bağlı Aşağı Karabahçe İlkokulu'na atandım.
Merhaba arkadaşlar, Meltem Ozan ben. Sinop Üniversitesi'nden iki bin on dokuz yılında okul öncesi öğretmenliği bölümünden mezun oldum. Geçtiğimiz Eylül ayında atamam gerçekleşti. Güzel bir tesadüfle Musa ile aynı yere Aşağı Karabahçe İlkokulu'na atandım.
Gözleri umutla parıldayan çocuklarımızla birlikte hepinizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz.
Kucak dolusu sevgiler gönderiyoruz hepinize.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.